Bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki.
Alkışlı deneyelim mi bir?
Bir alkışlı yapın, ondan sonra
Yapalım mı? üç, iki, bir. Ben abim dolayısıyla bu spora başladım. Abim e, okçuluk sporunu merak ettiği için başlamış. E, abimin merak sarmasıyla, annemin de antrenörlüğüne geçmesiyle beraber e, ben de gelip giderken artık alıştım e, ve bu spora başlamış oldum. Gidip gidemeyeceği, gidip gidemeyeceğim zaten çok kesin bir yarışma değildi e, bir süreye kadar. Ama gideceğimi öğrendiğimde zaten çalışmalarımı da arttırmıştım. Kendime güveniyordum ve böyle bir şey kendimden de bekliyordum zaten. Elimden geldiğince aslında her gün gelmeye çalışıyorum. Haftanın altı günü buradayım. Ee, okuldan sonra zamanım olduğu sürece e, antrenmanlarımı yapıyorum. Tabii ki en büyük destekçim öncelik, öncelikli olarak ailem oldu. Fakat e, bu kadar sürede hani hocalarımla da beraber birbirimizi tanıdık. E, birbirimize an- alıştık, anlaştık. E, onların da beni tanıması benim başarımda büyük bir etken tabii ki. Lüksemburg'da yapılan bir müsabakaydı. Yaklaşık dört yüz otuz sporcunun katıldığı, otuz bir ülkenin bulunduğu bir yarışmaydı. E, klasik yay U yirmi bir kategorisinde yarıştım. Dünya şampiyonu oldum.
Okulumda başlamıştı. Okulumdayken Cengiz hocalar bizim okula antrenörlüğe gelmişti. Spor için gene e, orada aktiviteler sürüyordu. Okulumuzda antrenörlük yapıyorlardı okçulukta yine. Oradayken başlamıştım bir. Sonra bu kulübe geldim okuldan. Oradan da okçuluk hayatım başlamış oldu. yirmi bir yaş altında makaralı yayda dünya dördüncüsü oldum.
Yıldırım Okçuluk İhtisas Spor Kulübü, Cengiz Yıldırım, e, kurucu üyelerindenim. Şu anda Türkiye'nin en çok kupa madalya kazanan kulüplerinden biriyiz. yedi tane milli sporcu yetiştirdik. Bu spor yedi yaşından doksan yaşına hedef kitlemiz olan tüm bireylerin rahatlıkla yapabileceği bir spordur. Geçtiğimiz günlerde yurt dışında yapılan e, Dünya Salon Okçuluk Turnuvası'nda bir dünya şampiyonu, bir dünya dördüncüsü çıkardık.
Bir sporcunun gerçekten okçu olabilmesi için en az e, temel teknik eğitimi aşağı yukarı bir yıl sürüyor. Arda ve Batuhan e, aşağı yukarı altı yedi yıldır e, Ara vermeden sürekli devam eden sporcularımızdan. Onlar hazırlanırken minik yaş gruplarındaki yarışmaların neredeyse hepsine giriyorlardı. Ve girdikleri her yarışmada da mutlaka bireysel dereceleri ya da takım dereceleri oldu. Bu dünya şampiyonluğu tesadüf değil, dördüncülük tesadüf değil. Çalışarak geldiler buraya kadar. Çalışma sistemleri şöyle, haftanın en az dört günü beş günü antrenmana geliyorlar. Günlük üç dört saat antrenmanları var. Bizim yazdığımız programlara göre hem oklarını atıyorlar hem kondisyon programlarını çalışıyorlar.
Hazır.
Hazır.
Çek.
Çek.
Serbest.
Atış serbest. Oktak.
Biraz çizginin gerisine gitsen. Evet. Hazır.
Hazır. Çek. Nişan al. Atış serbest. Hazır. Çek. Atış serbest. Nişan al. Atış serbest.
Hocam. Yok. Al yukarıya. Yaş, on bir on iki yaş, on üç on dört yaş diye yaş grupları vardı. Hemen
Sesli geliyor.
Hazır olduğunda at. Arda abilerine yay ayarla, ayarla. Atış yaptır.
Peki.
Sadakta yay. Borcudur. Mete Gazoz'un yaşıtıydı. Yedi buçukta yarışma vardı. Döndü geldi, dedi ki baba ben